Arkadaşlar merhabalar, Enes Hoca Coğrafya kanalına hoş geldiniz. Ben Enes Hoca. Bugün sizlerle harika bir seriye başlıyoruz. 20 coğrafya denemesi çözeceğiz. AGS adına, kpss adına 20 adet coğrafya denemesini sizlerle birlikte çözüyoruz arkadaşlar. Ve bu denememizin tabii ki de kitabı da çıktı. Hemen şöyle kitabını da sizlere göstereyim. 20'li ags Tarih ve Türkiye Coğrafyası kitabımız çıktı arkadaşlar. Hocam ben bu denemeleri çözeceğim ama sadece YouTube'dan çözmek yeterli olur mu? Ben denemeleri sizden önce çözmek istiyorum diyorsanız kitabımızı arkadaşlar açıklama kısmına bırakıyorum. Kitabımızın içerisinde özellikle yeni nesil sorulardan oluşan ÖSYM tarzı sorularla hazırladığımız ve özellikle kitabımızı hazırlarken MEB'in güncel kaynaklarını da takip ettik. Bir de tabii ki de en önemlisi yapay zeka arkadaşlar. ÖSYM son yıllarda hazırladığı sınavlarda yapay zekaya çok fazla önem veriyor ki bizler de sorularımızı hazırlarken hem Zeki Hocam tarih sorularını, ben de Türkiye coğrafya sorularını hazırlarken yapay zekayı kullandık. Yani kitabımız yapay zeka destekli. Türkiye coğrafyası soruları özellikle son yıllarda sorulan coğrafya sorularına birebir uyumlu. MEB'in özellikle 9, 10, 11 ve 12. sınıf kitaplarına yeni eklediği sorulara, yeni eklediği konulara birebir uyumlu denememiz. 20 coğrafya, 20 tarih denemesi. Toplam 40 adet deneme sınavımız var arkadaşlar. Ve hocam siz burada Türkiye coğrafyasını çözeceksiniz. Bunun tarihi çözülmeyecek mi diyorsanız çözülecek tabii ki de. Tarihini de Zeki Hocam çözecek arkadaşlar. Zeki Hocam'ın Ekspres Tarih diye kanalı var YouTube'da. Onu da açıklama kısmına bırakırım. O da 20 adet denemeyi tek tek çözeceğiz. Yani 20'li Türkiye coğrafyası, 20'li tarih deneme kampımız, toplam 40 denemelik bir kampımız başlıyor arkadaşlar. Güzel bir kamp olacağını düşünüyorum. Sizler için faydalı bir kamp olacağını düşünüyorum. Ya hocam ben bu kitabı aldım da sizden önce çözmeli miyim? Evet. Bizden önce lütfen konuları bitirdiyseniz birlikte çözün. Önce siz, sonra birlikte çözümlere bakalım. Ya hocam ben birlikte çözmek istiyorum. Denemede sizinle birlikte çözmek istiyorum diyorsanız ne yapabilirsiniz? Kitabı almanız, yani illa ki de zorla kitabı alın demiyorum burada, reklam tanıtım değil de şöyle söyleyelim. Hocam ben kitabı alamıyorum, alacak maddi durumum yok diyorsanız ne yapın biliyor musunuz? Denemeyi çözmeden önce, biz çözmeden önce durdurun, kendiniz bir çözün. Çözdükten sonra arkadaşlar tekrardan böyle bir kendinizi deneyin. 8 soru çözeceğiz sizlerle birinci denememizde. Daha sonra 8 8 diye 20 adet, toplam 160 adet coğrafya sorusunu çözeceğiz sizlerle. Yani coğrafyada çok fazla ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bu arada mikrofonum da yeni, İnşallah bir kaza bela çıkmadan güzel bir şekilde arkadaşlar coğrafya kampına başlıyoruz. Arkadaşlar Lütfen ama lütfen emeğe saygı olarak, yani illa bu kitabı alın demiyoruz zaten. İsteyen alabilir, destek vermek isteyen alabilir ama eğer destek olmak istiyorsanız, hocam ben kitabı alamıyorum diyorsanız lütfen ama lütfen emeğe saygı olarak videoyu beğenmeyi ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Maalesef ki kanalımızı izleyenlerin %80'i abone olmuyor, %80'i beğenmiyor. Maalesef ki sizler lütfen beğenip kanala abone olursanız çok ama çok mutlu olurum. Hocam ben deneme için geldim, 2 dakikadır konuşuyorsunuz diyorsanız hemen denemeye başlıyoruz. 20 ags Türkiye Coğrafyası Kampı denememiz başlıyor. Evet arkadaşlar, denememize başlıyoruz. Denememize birinci sorumuzdan başlıyoruz. 20'li ags Türkiye Coğrafyası deneme kampımızın birinci denemesi birinci sorusuyla başlıyoruz. Birinci sorumuzda ne diyor? Türkiye'nin jeopolitik konum hakkında. Hemen bir duralım. Hocam jeopolitik konum nedir? Jeopolitik konum Türkiye'nin özel konumuyla alakalıdır. Dünya üzerinde Türkiye'yi diğer ülkelerden ayıran bir konumdur diyoruz. Ve jeopolitik konuma baktığımız zaman Türkiye'nin komşu ilişkileri ya da komşu ülkeleri arasındaki ilişkilerini ifade eder diyeceğiz. Ve jeopolitik konum her zaman olumlu değildir. Her zaman olumsuz da değildir arkadaşlar. Jeopolitik konumun olumlu ve olumsuz yanları vardır. ÖSYM'de bunu 2023'ten itibaren soruyor. Jeolojik konuma dikkat etmekte fayda var. Peki hocam sorumuza hemen şöyle gelecek olursak, diyor ki sorumuzda kalemimi alıyorum. Sizler lütfen durdurup çözün. Jeopolitik konum hakkında buna göre verilenlerden hangisi Türkiye'nin jeopolitik konumunun olumlu yanları içerisinde yer almaktadır demiş. Kalemi birazcık daha kalınlaştırayım. Olumlu yanlarını soruyor. Lütfen soru köküne iyi bakın. Bakalım. Asya ve Avrupa arasında geçiş konumunda olması tabii ki de arkadaşlar nedir? Bir olumlu yanıdır. Sıcak çatışma bölgelerine komşu olması. Bakın arkadaşlar, hemen yanımızda Irak, hemen yanımızda İran, hemen yanımızda Suriye gibi sıcak çatışma bölgelerinin olduğu yerler var. Bu bizim için olumlu değil, olumsuz faktörlerdendir. Üç tarafı denizlerle çevrili olup denizlerde söz sahibi olması ise kesinlikle olumlu yanları içerisinde yer alır. Yani verilenler içerisinde 1 ve 3 numara olumludur. Peki hocam başka olumlu yanımız var mı dediğimizde İstanbul Çanakkale Boğazları gibi önemli boğaza sahip olmamız olumlu yanıdır. Avrupa bakımı ya da sanayi bakımından gelişmiş Avrupa ülkelerine komşuyuz ya da petrol ticaretinin ya da petrolün en fazla olduğu Orta Doğu'ya komşuyuz. Bunlar olumludur. Niye hocam? Çünkü arkadaşlar buradan boru hatları bizim ülkemizden geçiyor. Yani transit ticaret gelişmiştir. Bunların hepsi olumludur. Hocam olumsuz yanı yok mu derseniz var tabii ki. Mesela çevremizde olan savaşlar, iç savaşlar.
Örneğin 2011 yılında Suriye'de iç savaş olmadan önce Suriye'yle yaşadığımız su sorunu var arkadaşlar. Hemen komşumuzda maalesef Yunanistan'la yaşadığımız kıta sahanlığı sorunumuz var. Yani bunda ya da Yunanistan'la yaşadığımız arkadaşlar fır hattı sorunumuz var. Bunlar çok ama çok önemli. Ya hocam ben bunları tarihte görüyorum, coğrafyada ne işime yarayacak deme sakın. Çünkü ÖSYM artık yeni nesil sorularda coğrafya tarih ilişkisi içerisinde de sorular soruyor arkadaşlar. Yani bakarsın coğrafyada, bakarsın tarihte, nerede çıkacağı belli olmaz. Senin bunu bilmen lazım. Fır hattı sorunu, hava sahanlığı, kıta sahanlığı sorunu, Kardak kayalıkları sorunu Yunanistan'la yaşadığımız sorunlardır. Suriye ile de özellikle sınırı aşan sorunlarımız vardı ama Suriye'de iç savaş olduğu için o sorunlar şu an için rafa kaldırıldığını söyleyeceğiz. Devam ediyoruz. Birinci soru, birinci net, İnşallah öyledir diye düşünüyorum. İkinci sorumuzda diyor ki, özellikle ÖSYM baktığımızda arkadaşlar bu şekilde neleri sorabiliyor? Körfezleri sorabiliyor. İzmir Karaburun'dan yola çıkan bir grup Muğla Fethiye'ye kadar gezmişlerdir. Buna göre hangilerinden, körfezlerden hangilerinden geçmesi beklenmez demiş. Hocam şimdi hemen bir dur, sana birazcık bilgi vereyim. Yani hemen soru değil arkadaşım. Türkiye'de en fazla körfez Ege Denizi'ndedir. Peki hocam neden Ege'de? Çünkü Ege'de dağlar denize dik uzandığı için girinti çıkıntı fazladır. Koy ve körfez sayısı fazladır. Hocam koy ne demek? Koylar arkadaşlar daha küçüktür. Körfezler daha büyüktür diyeceğiz. Ve bu bağlamda Ege bölgesinde gördüğümüz körfezleri ÖSYM sever arkadaşlar. ÖSYM sorar. Hocam Ege Denizi dışında başka denizde körfez yok mu? Var tabii ki de. Nerede var mesela? Marmara Denizi içerisinde, Akdeniz içerisinde vardır. Körfezlerin en fazla olduğu denizimiz Ege Denizi. Körfezlerin en az olduğu denizimiz ise Karadeniz'dir diyeceğiz. Sakın unutmayın bunu arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Hocam körfezlerde ne için kullanılır dediğimizde deniz turizminde kullanabiliriz, liman faaliyeti için kullanabiliriz, ulaşımda kullanabiliriz. Unutmayalım. Hatta deniz turizminde ya da turizm faaliyetlerinde kullandığımız bir önemli neyimiz var arkadaşlar? Baktığımızda körfezimiz var. Kuşadası Körfezi, Antalya Körfezi, bunlar özellikle kruz gemileri için çok çok önemli yere sahiptir. Kruvaziyer gemilerin için önemli bir yere sahiptir deyip hemen sorumuza geçelim. Bakalım diyor ki İzmir Karaburun'dan yola çıkmışlar, Muğla Fethiye'ye gitmişler. Bakalım hangisinden geçmesi beklenmez diyor. Değerli arkadaşlar, buraya baktığımızda Güllük Körfezi. Güllük Körfezi'ne baktığımızda yaklaşık olarak burada olduğu için Güllük Körfezi'nden geçecek. Bakın İzmir Karaburun'dan geliyor. Buralardan geçecektir. Yine Saros Körfezi.
Bakın Saros Körfezi çok daha kuzeydedir arkadaşlar. Kuzey Anadolu fay hattının başladığı yerdedir. Yani burada İzmir'den almış ama o ta yukarıda yer alır. Çanakkale kıyısında yer alır. Ege Denizi'nde yer alır Saros Körfezi. Saros Körfezi'nden geçemez. Çandarlı Körfezi ise yine Karaburun'un hemen yukarısında yer alır arkadaşlar. Yani bakın birazcık ince bir soru. O yüzden Karaburun'dan geçen birisi Çandarlı Körfezi'nden geçmez diyeceğiz. Gökova Körfezi ise Muğla'da yer alan önemli bir körfezdir diyoruz. O yüzden Muğla Fethiye'ye giden birisi kesinlikle Gökova Körfezi'nden geçecektir. Yani Saros Körfezi ve Çandarlı Körfezi'nden geçmesi beklenmezken Güllük ve Gökova'dan geçmesi beklenmez diyeceğiz, pardon burada. Güllük ve Gökova'dan geçebilir. Hocam bu çok zor değil mi? Yani ÖSYM böyle sorar mı? Demeyin lütfen. Bakın lütfen bunları söylemeyin artık. Bunu bak ÖSYM sordu arkadaşlar. Buna çok benzer bir soruyu sordu. Nasıl sordu biliyor musunuz ÖSYM? ÖSYM bu haritayı vermedi. Bunu hikayeleştirerek sordu. Ben sizlere haritayı verdim, öyle sordum. Zaten ÖSYM'ye yakın olmasının sebebi budur. ÖSYM bu tarz soruları soruyor. Hocam zor değil mi? Zor arkadaşım. Zaten 8 sorudan 2 tanesi ya da 3 tanesi zor olacak zaten. Bizim amacımız tabii ki de kolay soruları da yapmak ama zor sorularda kalem oynatmak istiyoruz. Zor soruları yapmak istiyoruz arkadaşlar. O yüzden bu tarz gelebilecek bir soruya da aşina olmuşuzdur diye düşünüyorum. Gelelim 3. sorumuza. Evet, geldik 3. sorumuza. Akarsuların yolculuğunda karşısına çıkan balçık, kum, çakıl ve kil gibi maddeleri sürükleyerek oluşturduğu organik yığına alüvyon adı verilir. Akarsuların ağzına gelen alüvyonlar iki doğal kaynak arasında set kurar. Burada küçük ve sığ bir su birikimi meydana gelir. Bu tür göllere alüvyal set gölü denir. Değerli arkadaşım, ÖSYM'nin son yıllarda yaptığı en önemli şey budur. ÖSYM son yıllarda yukarıda bir sana açıklama verir. Aşağıdakilerden hangisi bu açıklama içerisinde yer alır? Bu açıklamaya örnektir tarzında sorar. Diyorum ya sizlere, denememizde gerçekten yeni nesil sorular var. Çünkü ÖSYM bu tarz soruları çok seviyor artık. Hocam bana yukarıda ne demiş? Alüvyon demiş. Alüvyon ne demek? Akarsuyun taşıdığı malzeme demek. Alüvyon set göllerini sormuş. Hangisi bunun içinde? Hadi tek tek bakalım. Buraya baktığımızda arkadaşlar Kilimli Gölü. Kilimli Gölü özellikle arkadaşlar bir nedir? Sirk Gölü'dür diyeceğiz. Sakın unutmayın. Sirk Gölü. Hocam ben Sirk Gölü'nü duymadım. Buzul Gölü olabilir mi bu? Olabilir. Diğer adı Buzul Gölü'dür arkadaşlar, tamam mıdır? Sirk Gölü, diğer adı Buzul Gölü'dür. Durusu Gölü, diğer adı Terkos'tur. Bu da kıyı set gölü olarak karşımıza çıkar. Burdur Gölü arkadaşlar baktığımız zaman bir özellikle tektonik bir göldür. Burdur Gölü tektoniktir. Yine Çamiçi Gölü ise tam olarak sorumuzun cevabı olan alüvyal set gölleri içerisinde yer alır arkadaşlar. Alüvyal set göllerini şöyle bir kodlayalım mı isterseniz? Ne diye kodluyoruz?
Çekemem diye kodluyoruz arkadaşlar. Alüvyal Set Gölü. Ya hocam bu Türkiye coğrafyası kodlamalarının hepsinin olduğu bir oynatma listesi var mı derseniz var arkadaşlar. Sizler için kodlamalarla coğrafya kampını başlattım. Hatta hem açıklamalar kısmını hem de yukarıya bırakırım. Bütün coğrafyayı Türkiye'nin coğrafi konumundan Türkiye'deki bölgesel kalkınma projelerine kadar, yani en baş konudan en son konuya kadar bütün coğrafyayı sizler için kodladım. Oradan da bütün kodlamaları bulabilirsiniz. Çekemem diye kodluyoruz. Nedir bu? Çamiçi Gölü, diğer adı Bafa Gölü, Köyceğiz Gölü, Eymir Gölü, Mogan Gölü, Marmara Gölü. Çekemem diye ya da çekmem diye kodluyoruz. Bunlar Alüvyal Set Gölü'ymüş. Hadi bir daha tekrar edelim mi? Aklımızda kalsın. Lütfen siz de tekrar edin. Ne diyoruz? Çamiçi, diğer adı Bafa Gölü'ydü. Köyceğiz Gölü, Eymir Gölü, Mogan Gölü ve özellikle baktığımızda Marmara Gölü. Alüvyal Set Gölleri diyoruz arkadaşım. Sakın unutma. Evet, dördüncü sorumuza baktığımız zaman arkadaşlar ÖSYM'nin son yıllarda sorduğu sorulardan bir tanesi de bu. Hocam diyeceksiniz ki hepsi mi öyle? Arkadaşlar gerçekten hepsi öyle. Şimdi bu tarz soruları ÖSYM son yıllarda soruyor. Bu tarz sorularda bir soruda birden çok bilgi var. Arkadaşlar soru sayısı azaldı. 18 sorudan 8 soruya düştük. ÖSYM bir soruda birden fazla bilgi içeren soruları kesinlikle soracaktır arkadaşlar. Ne çok soruyu kullandım burada. Kesinlikle soracaktır arkadaşlar. Lütfen dikkat edelim. O yüzden bizim için önemli bir soru. Diyor ki buna göre haritada hangi numarayla gösterilen yer hakkında bilgi verilmemiştir? Bakalım. Buzul aşınım ve birikim şekli görülür. Hocam şimdi buzul aşınım ve birikimi ben Doğu Karadeniz'de görebilirim. 3 numara ne var burada arkadaşlar? Bursa Uludağ var. Burada da görebilirim. Bana net bir bilgi vermemiş. İkisi de olabilir. Dursun bir. Kırılma ile oluşmuş Horst Graben sistemi. Hocam ben Horst Graben sistemini Ege bölgesinde görüyordum. Ege'de vardı Horst Graben. Burada Ege'yi vermemiş deme sakın. Bak genellikle gözden kaçıyor. Şurası Hatay, Antalya. Burada da Horst Graben sistemi var. Burada Nur Dağları var değil mi? Amanos Dağı olarak bilinen Nur Dağı var. Bir de Graben'i olan Amikovası var değil mi arkadaşlar? Amikovası'nı da biliyoruz burada. O zaman bu neymiş? Buradaki gördüğümüz 1 numaraymış. İç püskürük volkanizmasıyla oluşmuş batolit kitle. Gördünüz mü? Bakın 3 numara Bursa Uludağ. O zaman 1 numarada ne oldu? 4 oldu burada. Yani birinci öncüldeki Bursa Uludağ volkanik bir dağdır. İç püskürük volkanizması ile oluşmuş batolit bir kütledir. Unutmayalım. Yeraltı sularının aşındırmasıyla oluşmuş arazi. Yeraltı sularının söyleyemedim ama yeraltı sularının aşındırmasıyla oluşmuş araziye karstik arazi denir. Bak bunu unutma sakın. Karstik arazi Türkiye'de en fazla Akdeniz bölgesindedir. Yani 2 numaraya da burayı aldık. Geriye cevabımız E seçeneği, yani 5 numara kaldı.
Hocam burada ne var? Güneydoğu Anadolu'nun tek volkanik dağı Karacadağ var. Yayvan biçimli, kalkan biçimli dağımız Karacadağ 5 numarada yer alıyor arkadaşlar. Bununla ilgili bilgi verilmemiş. Cevabımız E seçeneği. Evet, geldik 5. sorumuza. 5. sorumuz artık Türkiye'nin beşeri coğrafyası ile ilgili, Türkiye'nin nüfus coğrafyası ile ilgili. Her sene ÖSYM nüfus göç ve yerleşmeden en az 2 soru soruyordu. Ama Türkiye coğrafyasındaki sorularımız 8 soruya düştüğü için artık bir tane sorunun kesin olarak geleceğini düşünüyoruz. Türkiye'de nüfus miktarı sürekli olarak artmaktadır. Bunun nedenleri arasında hangisinin yer aldığı gösterilemez demiş. Bakalım. Doğum oranlarının ölüm oranlarından fazla olması. Evet arkadaşlar, bizim ülkemizde nüfus artış hızı artı değerdedir. Yani atıyorum işte %1.0, 2.3 gibi gibi artıdadır. Eksiye düşmediği için, yani ne demek oluyor hocam bu? Doğum oranları ölüm oranlarından az olmadığı için, doğum ölümden daha fazla olduğu için bizim ülkemizde nüfus miktarı sürekli artıyor. O zaman bu doğrudur. Şehirde yaşayan insanların fazla olması. Arkadaşlar, şehirde yaşayan insanların fazla olması nüfus miktarının sürekli artmasıyla alakalı mıdır? Değildir. Çünkü zaten şehirlerde doğal artış, yani doğumlarla gelen nüfus artışı daha düşüktür. Sağlık hizmetinin gelişmiş olması kesinlikle etkilidir. Niye hocam? Sağlık hizmeti geliştiği için yaşlı nüfus oranı ya da şöyle söyleyelim, ölüm oranı azalmıştır. Ölüm oranı azalması demek, bakın nüfusun azalması iki şekilde olur. Ya doğum azalacak ya ölüm azalacak ya da artacak arkadaşlar. Ama burada sağlık hizmetleri gelişirse ölüm oranları azalır. Bu da nüfusun sürekli artmasını sağlayabilir. Bunu da alabiliriz. Yurt içindeki göç olayları. Bakın, eğer size yurt dışından Türkiye'ye yapılan göçler deseydi bu Türkiye'de nüfusu arttırırdı. Ama atıyorum Adana'dan Sivas'a gittin. Türkiye'nin nüfusu artar mı? Artmaz. Almanya'dan Türkiye'ye geldin, Türkiye nüfusu artar. Yurt dışından Türkiye'ye olan göçler Türkiye'nin nüfusunu arttırıp ya da azaltırken şehir içerisinde, yurt içinde yapılan göçler Türkiye'nin nüfus miktarı bakımından değişikliğe sebep olmaz arkadaşlar. Hangisi gösterilemez dediği için buraya bakıyorum. 2 ve 4 numara gösterilemez. O yüzden cevabımız D seçeneği diyoruz arkadaşlar. Ve geçiyoruz 6. sorumuza. Sorumuza geldik. 6. sorumuz Türkiye'nin bitki örtüsü ile alakalı bir soru. Bitki örtüsüne bağlı olarak oluşan, arıcılıkla ilgili bir soru diyor. Arıcılık faaliyeti bitki örtüsünün çeşitli, çiçekli bitkilerin fazla olduğu yerde yapılmaktadır. Buna göre Türkiye haritasında verilen yerlerden hangisinde daha az gelişmiştir? Arkadaşlar, Arıcılık faaliyetini ÖSYM çok sever. Çok da sorar açıkçası. Arıcılık deyince tabii ki de aklımıza Karadeniz gelecek. Karadeniz çok önemli yere sahiptir. Çiçekli bitkilerin olması bile önemlidir. Keza Ege bölgesi de çok çok önemlidir. Bakın İzmir burada arıcılıkta önemli bir paya sahip. Yine Muğla önemli bir paya sahip. Burada gördüğümüz Ordu, Trabzon, Rize önemli bir paya sahiptir burada. Mesela arıcılık deyince aklımıza Adana da gelmeli. Adana da çok önemli bir yere sahiptir. Keza Hakkari de arıcılıkta Türkiye'de en önde gelen iller arasındadır. 5 numarada yine özellikle baktığımızda arıcılık faaliyeti gelişmiştir ama 2 numara Şanlıurfa'nın olduğu yerdir. Şanlıurfa Mardin eşiği burası arkadaşlar. Bakın yukarıdaki verilen bilgide ne diyor? Çiçekli bitkilerin fazla olduğu yerdedir. 2 numarada arıcılık faaliyetleri diğerlerine göre daha az gelişmiştir. O yüzden cevabımız B seçeneği. Bakın burada da soru aslında çok kolay. Ya hocam bu çok kolay yaparım. Tabii ki de yaparsın. Ama burada soru kökü çok önemli. ÖSYM artık bunu kullanıyor. Hangisi daha fazladır? Hangisi daha azdır? Verilen seçeneklerde hepsi vardır ama ÖSYM senin daha azı ya da daha fazlayı bulmanı ister arkadaşım. Bunlara da dikkat et deyip 7. soruya geçiyoruz. Evet, tarımla ilgili bir sorumuz. Türkiye'de tarımın en önemli sorunlarından biri de sulama sorunudur. Sulama sorunu çözüldüğünde hangisinin gerçekleşmesi beklenir? Arkadaşlar, özellikle Türkiye'de gerçekten de kurak ve yarı kurak iklim şartlarına bağlı olarak sulama sorunu çok ama çok büyük bir sorundur. Tarımın en önemli sorunudur. Ya hocam, sulama nerede daha fazla bir sorun? Mesela İç Anadolu'da, Güneydoğu'da sulama çok büyük bir sorun. Peki hocam, ben İç Anadolu bölgesinde sulama sorununu nasıl çözebilirim dersen tabii ki de Konya Ovası projesiyle, KOP projesiyle. KOP projesiyle birlikte özellikle burada yaptığımız bir mavi tünel vardır. Mavi tünel. Bu mavi tünelle ne yapıyoruz? Arkadaşlar, Göksu Nehri'nin sularını İç Anadolu'ya, Konya'ya sulamak için getiriyoruz. Bu sulama sorunu az da olsa çözüyor. Başka nerede var hocam? Güneydoğu Anadolu'da var. Güneydoğu Anadolu'da ne projesi var? GOP projesi var. GOP'la birlikte yaptığımız barajlar vardır. Hidroelektrik santraller vardır. Yazım da mükemmel gerçekten. Hidroelektrik santraller vardır. Bunlar sulamada kullanılır. Sulama tünelleri vardır arkadaşlar. Hocam biz burada sulama sorununu yavaş yavaş çözmüş müyüz? Evet, çözmüşüz. Peki hocam sulama sorununu ben çözersem ne olur? Bakalım. Ekili dikili alan artar, doğrudur. Düşünsenize sizin şu kadar araziniz var. Ama hocam benim suyum bu kadar araziye yetiyor. Yani ben yarısını ekebiliyorum, yarısını ekemiyorum. Ama sulama gelirse hepsini ekebilirim. O zaman ekili dikili alan artar mı hocam? Artar. 2. Tarım ürün çeşitliliği artar. Kesinlikle doğru. Arkadaşlar suyu seven bazı tarım ürünleri var. Örneğin mısır suyu çok sever. Örneğin pamuk suyu sever. Pirinç suyu sever. Ya hocam Mısır'da birinci ilimiz Konya. Hocam Dediniz ki Mısır suyu sever. Evet. Suyu severse Konya'da Mısır'ın ne işi var? Neden Mısır birinci? KOP projesiyle birlikte. Konya Ovası projesiyle Mısır'da birinci Konya'dır. Mesela örnek vermek gerekirse pamuk. Pamuk da suyu seven bir tarım ürünüdür. Bakmayın öyle şey olduğuna, kurak yerde yetiştiğine ama suyu sever pamuk da. Hocam pamukta birinci ilimiz Şanlıurfa. Ya hocam Şanlıurfa'da sulama mı var? Var arkadaşlar. GOP'la birlikte, Güneydoğu Anadolu projesiyle birlikte ne oldu? Özellikle baktığımız zaman Güneydoğu Anadolu'da GOP değil GAP olacak bu. GAP'la birlikte Güneydoğu Anadolu projesiyle birlikte ne oldu? Sulama gelişti. Sulama gelişince Pamuk'ta birinci il Şanlıurfa, birinci bölge Güneydoğu oldu. Normalde orada pamuk üretimi çok azken çok arttı. Yani bunları söyleyeceğiz. Güneydoğu Anadolu'da pirincin yetişmesi, İç Anadolu'da ayçiçeğinin yetişmesi buna örnektir. Kırdan kente göç azalır. Bak şimdi ben burada yarısını ekiyordum bunun ama bu yarısı bana yetmiyordu. O zaman dışarıya yani şehre göç etmek zorundaydım. Ama sulama gelirse ekili dekili alan artar, tarımsal üretim artar, tarımsal ürün çeşitliliği artar, ürünlerin katma değeri artarsa ben daha fazla kazanırım. Daha fazla kazanırsam kendi ailemi geçindirebilirim. Ya hocam kendi ailemi kendi yerimde geçindirebiliyorsam dışarıya göç eder miyim? Etmem. Sulama kırdan kente göçü azaltır diyeceğiz. Sakın unutmayın arkadaşlar. O yüzden üçünün de gerçekleşmesi beklenir. Cevabımız E seçeneği. Evet, geldik birinci denememizin son sorusuna arkadaşlar. Türkiye'de ulaşımla ilgili bir sorumuz. Hadi bakalım. Türkiye'de ulaşım sistemleri geçmişten günümüze kadar araştırmak isteyen bir grup öğrenci çalışmaları sonucunda şu bilgiye ulaşmışlardır. Hangileri doğrudur? Bakalım. Cumhuriyet'in ilk yıllarında karayoluna verilen önem fazlayken 1950'li yıllardan sonra demiryoluna olan yatırım fazladır. Yanlış. Değerli arkadaşım şunu sakın unutma, çıkmış sınav sorusudur bu. Cumhuriyet'in ilk yıllarında demiryoluna olan yatırım fazlaydı. İlk önce demiryolu vardı. Daha sonra karayoluna olan yatırım arttı arkadaşlar. İlk önce demiryolu, daha sonra karayoludur. 1950'li yıllara kadar özellikle Atatürk döneminde demiryoluna olan yatırım fazlayken İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra özellikle ABD'nin bize yaptığı Marshall yardımlarıyla birlikte demiryoluna olan yatırımlar azalırken karayoluna olan yatırımlar arttı diyeceğiz. O yüzden bunun tam tersi olması gerekiyordu. Yanlıştır. Günümüzde dış ticarette en fazla deniz yolu, en az ise demir yolu kullanmaktayız. Doğrudur. Deniz yolu en ucuz ulaşım aracıdır. O yüzden biz bunu dış ticarette kullanıyoruz.
Ülkemizde havayolu son yıllarda daha fazla önem kazanmış. Bunun için İstanbul Havalimanı gibi önemli yerler yapılmıştır. Bu da tabii ki de doğrudur arkadaşlar. Havalimanı ya da hava yolları son yıllarda çok daha fazla geliştiğini söyleyeceğiz. O yüzden hangisi doğrudur dediği için 2 ve 3 D seçeneğinin doğru olduğunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Sizlerle birlikte 20'li AGS Türkiye Coğrafyası kampının birinci denemesini çözdük arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Böyle böyle 20 adet deneme çözeceğiz. Düşünün bakın, bir denemede inşallah verim almışsınızdır. 20 adet denemede, 20 adet denemenin sonunda da inşallah bol bol verim alacaksınız. Lütfen ama lütfen videoyu beğenmeyi, emeğe saygı olarak arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yine kitabımızda arkadaşlar sipariş etmek istiyorsanız, almak istiyorsanız açıklama kısmına bırakıyorum linki. Tabii ki zorunlu değil arkadaşlar. Sizler nasıl isterseniz ama aşağı kısımdan da ulaşabilirsiniz. İlk denememizi bitirdik. Bir sonraki denemede görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.